Herkese merhabalar arkadaşlar. Altın fiyatları, on dünya ons altın fiyatları halihazırda trendini koruyor. Ee, daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi ortalamaların üstünde, altında adeta ring seferleri devam ediyor. Altına gelse de üstünde kapanışlar oluşuyor. Bu olumlu olarak bakıyoruz. Dün bir ara bahsetmiş olduğumuz seviyeler test edildikten sonra tekrar ortalamanın üzerinde bir hareket görüyoruz. Bu güçlü durma isteğinin devam ettiğini gösteriyor. bin iki yüz otuz altı kapanışımızı hemen aldığımızda bin iki yüz otuz altı kapanışını aldık ve bakıyoruz haftalıklar ve aylıklar tarafında. Bugün özellikle aşağıda destek seviyesi bin iki yüz otuz üç, yukarıda bin iki yüz otuz sekiz, bin iki yüz otuz üç, bin iki yüz otuz sekiz gördüğünüz gibi bu aralıkta seyretmiş. Yani yatay piyasada ne diyorduk arkadaşlar? Normal şartlarda yatay piyasada mavi ile kırmızı arasında seyredebilir, seyreder. Ama piyasa olumluysa genelde e, satıcılık tarafı pek görmeden alıcılı tarafta seyreder. Hele maviyi test ediyorsa şu arada seyrettikten sonra daha güçlü bir hareketle ikinci mavi, hatta üçüncü maviye gidebilir diyoruz. Genel tablo, tablolarımızın tümünün özelliği budur. Satıcılı piyasada seyrediyorsa alıcılıya geçmeden de olabilir veya bir kademeyi görmüş olabilir ama kırmızıyı kırıp kırıp bu bölgede gezip aşağı test etmeye başlıyorsa birinci, ikinci, üçüncü kademeleri test çekmek demektir. İkinci kademeyi yüzde seksen beş ihtimali yüzde doksan arasında. Üçüncü kademeyi biraz daha eğer piyasa baskın bir şekilde satış devam ediyorsa ikinciyi test etme ihtimali artıyor demektir. Siz de buna göre pozisyonunuzu alıp hareket edebilirsiniz. Yani günlük yorumlarda yaptığımız şey bu. Şu an gördüğümüz kadarıyla bin iki yüz otuz sekiz bin iki yüz otuz yedi aralığında, yani günün e, alıcılı tarafını test eden bir hareket içinde olduğunu görüyoruz. Ortalama bin iki yüz otuz yediye denk geliyor. Hemen şöyle dört saatlik grafiğe bakıyoruz. Evet, dört saatlik grafiğin gayet güzel, gayet güçlü olduğunu görüyoruz. Net olarak söyleyebiliriz. Evet, olumlu bir görüntü arz ediyor. altmış dakikalık grafiğe baktığımızda evet, sıkışma devam ediyor. Demek ki hemen şöyle alabiliriz aslında. bir, iki, üç saat kaç? Demek ki saat iki, saat ikiye kadar bin iki yüz otuz altı üzerinde kalacak olursa veya bakın burası önemli, bin iki yüz otuz dokuz denemesi olacak olursa büyük ihtimalle bin iki yüz kırk ve üzerini deneyen bugün hareket görebiliriz. Bu hareket biraz da hızlanacak anlamına gelecektir. Seanslıklara baktığımızda üst banda doğru bin iki yüz kırk bir bin iki yüz kırklara doğru hareket görebiliriz. Bu aynı zamanda günlüklerde son dönemin önemli dirençleri olan kırk dörtleri geçen bir hareketi de arkasından getirebilir. Haftalıklarda zaten daha önce de bahsetmiş olduğumuz göre son üç haftanın dirençleri de test edilip kırılma noktasına gelebilir. Bu çok çok önemli. Bugün e, saat ikiden sonraki hareketi izliyor olmanızı tavsiye ederim. E, otuz dakikalık grafiğe baktığımızda gayet olumlu.
beş dakikalık grafik son dakikalardaki hareket düzeltme sonrası yine olumlu. Saat on üç on, yani on üç on yedide bin iki yüz otuz yedi üzerinde kalacak olursa bu sıkışmanın sonuna gelip yukarı hareket devam edecektir. Eğer altına gelecek olursa biraz daha sıkışma yataya girecek demektir. E, saat ikiden sonraki hareketi izliyor olacağız. Şu an için e, tabii ortalamaların altına geldikten sonra ilk ortalamanın üzerine çıkmış. Şu anda onuncu dakikada, pardon evet e, altıncı dakikada on birinci dakikadan itibaren burada dediğimiz gibi bin iki yüz otuz yedi üzerinde kalması yukarı hareketi getirecektir. Nereye göre? Tablomuzda otuz sekizin üzerine yerleşip otuz dokuz kırk, kırk yediye kadar gün, gün içinde kırk dört kırk yediye kadar bir hareketlilik görebiliriz. Bu da kırk dördün geçilmesi ne anlama geliyor arkadaşlar? Son üç haftanın direnci geçilecek. Üst banda doğru yolculuk başlayacak demektir. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. İsterseniz gram altına bakalım. Gram altın tarafında daha önce de e, bahsetmiş olduğumuz o e, hemen şöyle düşüş hareketinin hala hazırda devam ettiğini, ortalamaların altında devam ettiğini görüyoruz. Hatta dün bir ara yüz kırk üç görüldü ki son altı haftanın en düşük seviyesiydi. Daha önce de bahsetmiş olduğumuz üzere. Şimdi yüz kırk üç sekiz yüz elli, hemen buraya kapanışımızı girelim. yüz kırk üç sekiz yüz elli kapanışımızı girdik. Direncin yüz kırk dört yüz elli, yüz kırk dört üç yüz elli olduğunu e, görüyoruz. Ne görülmüş? yüz kırk dört üç yüz, yüz kırk dört iki yüz elli görülmüş. Aşağıda yüz kırk üç iki yüz elli görülmüş. Yani yüz kırk üç iki yüz elli, yüz kırk dört iki yüz elli gibi bir bantta. Yani biraz daha yatay bantta seyretmiş ama e, ortalamaların altında için olduğu için zayıflama devam ediyor. En azından şunu söyleyebiliriz. Yukarıda günlüklerde yüz kırk dört dört yüz geçilmediği müddetçe aşağı salınım devam edecek diyoruz. Seanslıklara baktığımızda sıkışan hareket ortalamaların üzerinde olsa da biraz daha bu sıkışmanın devamı gelecek gibi gözüküyor. Ama genel trend açısından saatliklere baktığımızda hala hazırda e, önemli dirençler var. Bu dirençler geçilemiyor. Zaman zaman bakın zaman zaman tepkiler oluyor ama gelen her satış, bakın tepkiler oluyor, birbirinin altında kalıyor tepeler. Her satışın yeni dipler yaptığını görüyoruz. Bakın bu, bu dip daha önceki daha önceki şu dipin hemen hemen altında. Bu dipler, şu iki dip daha önceki diplerin altında. Her gelen satış daha önce yeni diplerin altında yeni dipler yapıyor. Gelen her tepede bir önceki tepenin altında oluşuyor. Bu da düşüş isteğinin hala devam ettiğini gösteriyor. Yine önümüzdeki saatlerde belki de kırk, bir elli dakika, elli beş dakika sonra eğer yüz kırk üç yedi yüzün altına gelecek olursa e, gram altın veya yukarıda yüz kırk dördü geçemeyecek olursa büyük ihtimalle aşağı salınım devam edecek. Bu da ne anlama gelecek? Yine ilerleyen saatlerde yüz kırk dördün altına gelen yüz kırk üç beş yüz, yüz kırk üç üç yüzlere kadar gelen bir hareket olacaktır. Haftalıklarda zaten dirençlerin artık çok uzakta olduğunu, dolayısıyla aşağıda isteğin devam ettiğini, hatta dün göz, dün görülen son altı haftanın en düşük seviyesi kaçtı arkadaşlar? yüz kırk üç elli. Bakın burada kaç var? yüz kırk üç yüz var. Haftalıkta bu noktaya değinmiştik zaten. Buraya gelip bunun altındaki hareket büyük ihtimalle yüz kırk iki altı yüz elli ve yüz kırk sekiz yüz, yüz otuz dokuz, yüz kırk altına doğru getirebilecek hareketin habercisi olmaya hala hazırda aday. Haftalıklar bozulmaya devam ediyor. Önümüzdeki hafta çok daha önemli bir hafta. Çünkü böyle bir durumun olması halinde, yani ortalamaların altta hala hazırda devam ediyor alması halinde yüz otuz dokuzları görüyor olacağız. yüz otuz dokuzlar geçmişteki e, doların e, görmüş olduğu tepe noktası olan, e, ilk tepe noktası olan üç elli dokuzu test ettiği noktaya denk geliyor yüz otuz dokuz. Dolayısıyla biz burayı bekliyor olacağız. E, Dolar T L'de de aynı şekilde yüz altmışların altına gelmesi isteğiyle birlikte bu seviyelerin bile ihlal edilebileceği nereye kadar? yüz otuz beşlere doğru bir hareketten bahsediyor olacağız. Ama önümüzdeki hafta bu anlamda önemli. Evet, şimdilik söyleyeceğimiz gram altında ilgili e, yorumumuz bu kadar arkadaşlar. beş dakikalık, e, saatlik dakikalık yorumlarımızda takip edebilirsiniz. Şimdi söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese iyi günler.